Merhaba arkadaşlar. Matematik 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için oluşturduğum kanalım Matematik 5, 6, 7, 8'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf konusu olan sayıları okuma konusunu işleyeceğim. Sayıları okumak için basamak kavramını bilmeniz lazım. Basamak kavramında sayıları üçerli bölüklere ayırıyoruz ya da üçerli gruplara ayırıyoruz. Şimdi herhangi bir sayı okuyacağım. Sayımız kaç olsun? 10 haneli bir sayı yazalım. Kafadan atıyorum. Evet. Hemen hemen her sayıdan sanırım yazdım. Arkadaşlar ne dedim ilk başta? Gruplara ayırıyoruz. Sağdan sola doğru. Bakın sağdan sola doğru. Üçerli şekilde gruplandırıyoruz. Bu şekilde sayılarımızı çok rahat bir şekilde okuyabiliyoruz. Burası birler basamağı. Şurası onlar. Çoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Tekrar amaçlı olarak söylüyorum. Yüzler. Tabii siz 5. sınıf olduğunuz için basamağı anladınız. B basamağın kısaltması. Birler, onlar, yüzler. Renk değiştirelim. Daha güzel renkler yazalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Evet, milyon kelimesini duyunca panik demiyoruz. 10 milyonlar basamağı.
100 milyonlar basamağı. Bu da milyar basamağı oluyor sevgili öğrenciler. Şimdi bu şekilde okurken zorlanacağınızı düşünmeyin sakın. İşin en pratik yanı bu şekilde sayıyı basamaklarına ayırıp ne yapıyoruz? Okuyoruz. Şimdi şuradaki rakamları, her bir rakamı basamak değerine göre okuyacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi yapıyoruz. Bakın burada kaç var? 1 var. Bunun basamak değeri neydi? Milyar. 1 olduğu için 1 milyar diyeceğiz. Başka bir şey demeyeceğiz. 1 milyar 200, bakın bu 100 milyon basamağı olduğu için 200 diyoruz. Çünkü burada rakam 2. 1 milyar 200 milyon diyeceğiz ya. Onlar basamağında bir şey yok. 10 milyarında bir şey yok. Sıfırmış. Geçiyoruz. 1 milyar 208 milyon 900 bin. Bakın burası binler basamağına geldik. 1 milyar 208 milyon 967 bin. Çünkü binler bölümüne geldik. 967 bin 548. Bir de okuyalım arkadaşlar. 1 milyar, bakın burası milyar basamağı 1 olduğu için rakam 1 milyar 208 milyon 1 milyar 208 milyon 967 bin 548. Evet. Sayı okumak çok kolay. İki temel şartımız var. Sayı ne kadar uzun olursa olsun, sorularda ne tür çıkarsa çıksın arkadaşlar, önce sayımızı yazıyoruz. Sayımızı önce ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Ondan sonra sayımızı üçerli gruplara ayırıyoruz. Ondan sonra basamak adlarını yazıyoruz. Bu da çok önemli. Basamak adlarını yazıyoruz. Ondan sonra sayımızın rakamlarına bakıp örnekteki gibi okuyoruz ve sorumuza doğru cevap vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar kendimiz için çok basit şekilde aldım ama unutmayın, matematiğin temeli bilmekten geçer. Siz bunları bilemezsiniz. Bu rakamları, sayıyı asla okuyamazsınız. Sizler de katkıda bulunmak için yorumlara yorum yapabilirsiniz. Anlamadığınız konuları bize yazabilirsiniz.
Hepinize başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.